Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Kırık Manalı Meal ve Tefsir dersimizde Kur'an-ı Kerim'in on yedinci sayfası Bakara suresinin yüz on üçüncü ayetinden yüz on dokuzuncu ayete kadar olan bölümüyle beraberiz. İnşallah bugün bu ayetleri anlamaya gayret edeceğiz. Rabbim anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu sayfada Rabbimiz Yahudi ve Hristiyanların aralarındaki çekişmelerini bizlere anlatıyor. Hristiyanların Yahudilerin dininin hiçbir değerinin olmadığını, Yahudilerin de Hristiyanların dininin herhangi bir kıymeti, değeri olmadığını ifade ettiğini, söylediğini Rabbimiz bizlere aktarıyor. Sonraki ayet-i kerimede Allah'ın mescitlerini, camileri, Allah'ın isminin zikredilmesini engelleyen ve o mescitlerin maddi manevi harap olması için gayret eden kişiden daha zalim kim olabilir ki diye Rabbimiz bizlere soruyor ve ondan daha zalim hiç kimsenin olmadığını bizlere ifade buyuruyor. Sonraki ayette doğunun da batının da Allah'a ait olduğunu, dolayısıyla her nerede olursanız olun kıbleye döndüğünüz takdirde bunun herhangi bir sıkıntısının olmayacağını ifade buyuruyor. Yine bununla beraber kafirlerin, hem Yahudilerin hem Hristiyanların hem de Mekkeli müşriklerin Allah'ın evladı olduğunu, çocuğu olduğunu iddia etmeleri üzerine böyle bir şeyin olamayacağını Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugün üzerinde duracağımız beş kelimemiz var. Bu kelimeler, birincisi yetlûne kelimesi. Tela yetlu tilaveten. Tela okudu, yetlu okur, tilaveten okumak. Hani Kur'an tilavet etmek diyoruz ya, yani Kur'an okumak manasında. Buradaki kelimemiz yetlûne. Yetlûne fiili muzari, cemi müzekker gaiptir. Okuyorlar demektir. İkinci kelimemiz yahkumu fiili. Yahkumu hükmeder demektir. Hakeme fiili mazi hükmetti demek. Yahkumu hükmeder fiili muzari, hükmen mastardır, hükmetmek demektir. Hakimun ismi faildir ki biz Türkçemizde bunu kullanıyoruz. Hükmeden, hüküm veren, karar veren demektir. Mahkumun da hükmolunmuş, yani üzerine hakimin hükmü gerçekleşmiş ve böylece tutuklanmış kişilere biz ne diyoruz? Mahkum diyoruz. Yani hakimin hükmünün altına girmiş, mahkum olmuş, yani hapsedilmiş manasında kullanılıyor. İşte yahkumu de hükmeder demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu fiili sıkça görmekteyiz.
Azlemu kelimesi en zalim demektir. İsmi tafzildir. Zaleme yazlimu zulmen. Zaleme zulmetti, haksızlık etti, haddi aştı. Yazlimu zulmeder, zulmen haksızlık etmek. Azlemu de ismi tafsildir. En zalim demektir. En fazla zulmeden demektir. Dördüncü olarak mesacide kelimesi. Mesacide kelimesi de mescitler demektir. Mescidün kelimesinin cemisidir. Mescidün bir mescit demek. Mesacidu cemi mükesser olarak gelmiştir. Mescitler, camiler demektir. Son olarak da yine Kur'an-ı Kerim'de çokça tekrar ettiğimiz Es-Semavat kelimesi. Semavat, semaun kelimesinin cemisidir, çoğuludur. Semaun, sema, gökyüzü demektir. Semavatün de onun cemisidir. Malumunuz Arapçada bir hakiki müennes vardır, bir de manevi müennes vardır. Hakiki müennes demek mesela bir bayanın ismi olması veyahut da sonunda müenneslik tası bulunması, elifi maksura bulunması. Bunu biz gördüğümüz zaman zaten deriz ki bu müennes bir kelime. Ama bazıları da semaidir. Yani Araplardan işitildiği üzere müennestir. Sema kelimesinde her ne kadar müenneslik tası olmasa da onun biz müennes olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Mesela burada eğer müzekker olsaydı semaune gelmesi gerekirdi. Ama müennes olduğu için semavatün şeklinde gelmiştir. Bununla beraber ayeti kerimede وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا derken وَالسَّمَاءَ semayı, beneyna biz bina ettik. Ha o semayı görüyoruz. Burada semaya dönen zamir müennes zamirdir. Bunun da müennes olduğunu hem buradan hem de oradan anlamış oluyoruz. Buyurun dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlet dedi. Kim? El Yahudu, Yahudiler. Yahudiler ne dedi? Leyset değildir. Kim? En Nasara, Hristiyanlar değildir. Ne üzere değildir? Ala şeyin, hiçbir şey üzere değildir. Din hususunda itimat edilecek herhangi bir hakikat üzere değiller. Yani onların dinlerinin hiçbir geçerliliği yoktur. Onlar dinsizdir dediler. Ve galet ve dedi kim? En-Nesara, Hristiyanlar da dedi. Ne dediler? Leyset değildir. Kim? El Yahudu, Yahudiler değildir. Ne üzere değildir? Ala şeyin, hiçbir şey üzere, din hususunda itimat edilecek hiçbir şey üzere değildir dediler. Yani Yahudiler Hristiyanları, Hristiyanlar da Yahudileri sizin dininizin hiçbir geçerliliği, değeri yoktur dediler.
Ve hum, halbuki bunlar hem Yahudiler hem de Hristiyanlar yetlûne okuyorlar. Neyi? El kitabe, kitabı, yani kendilerine indirilen kitabı okuyorlar. Okudukları halde, hepsinin Allah'tan geldiğini bildikleri halde kendi görüşlerine göre kafir olduğunu ifade ediyorlar. Hani son dersimizde bir ayet vardı. Ne diyorlardı? Cennete ancak Yahudiler girecek. Yahudiler böyle diyorlar. Cennete ancak Hristiyanlar girecek diyordu Hristiyanlar. Rabbimiz buyurdu ki bu konuda deliliniz ne? Neye göre konuşuyorsunuz? Burada da onların dinlerinin hiçbir geçerliliği olmadığını birbirlerine itham ettiler bunlar. Bunlar aralarında böyle konuşunca kezalike böylece gale dedi. Kim? Ellezine o kimseler ki la ya'lemune bilmiyorlar. Yani kitap nedir bilmeyen müşrikler de dediler. Ne dediler veya neyi dediler? Misle kavlihim onların sözünün bir benzerini dediler. Onlar da dediler ki Müslümanların geçerli hiçbir dini yoktur. Günümüzdeki ateistler ne diyorlar? Hiç din kitap bilmeyen adamlar din diye bir şey yoktur, kitap diye bir şey yoktur dediler. Yani Rabbimiz buyuruyor ki siz ehli kitap olduğunuz halde, orada Hazreti Peygamber'in hakikatlerini gördüğünüz halde, İsa Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu bildiğiniz halde, ey Hristiyanlar Musa Aleyhisselam'ın e, Allah'ın peygamberi olduğunu bildiğiniz halde siz Yahudiliği, Hristiyanlığı temelden reddederseniz e, o zaman bu kitap bilmeyenler, hiçbir şeye inanmayanlar ne yapacak? Onlar da aynısını dediler. Fallahu Allah yahkumu hükmedecektir. Beynehum aralarında ne zaman? Yevmel kıyameti kıyamet gününde hangi konuda hüküm verecektir? Fîmâ öyle bir hususta ki kânû oldular. Fihi o konuda ne oldular? Yahtelifûne ihtilafa düşer oldular. Allah kıyamet günü aralarında ihtilafa düşmüş oldukları şey hakkında aralarında hüküm verecektir. Kim hakikat üzere, kim hak üzere, kimin dini geçerli, bunun hepsini Allahü Teala ahirette beyan edecek, ortaya koyacaktır. Ayetin manasını toplayacak olursak, Yahudiler dediler ki Hristiyanlar dinde muteber herhangi bir şey üzere değillerdir. Hristiyanlar da dediler ki Yahudiler de din konusunda muteber, itibar edilen bir şey üzere değillerdir. Halbuki onlar kitabı okudukları halde böyle diyorlar. Bunlar böyle deyince Hiç bilmeyen, kitap nedir bilmeyen, kitaba inanmayan, kitabı tanımayan, Allah'ı tanımayan kişiler de bunların sözünün benzerini söylediler. Bunlar gibi konuştular ve Müslümanların hiçbir dini yoktur, din diye bir şey yoktur dediler. Fakat Allah kıyamet gününde ihtilafa düşmüş oldukları konuda aralarında mutlaka hüküm verecek. Kimin hak üzere, kimin batıl üzere olduğunu ortaya çıkaracaktır. Ve men kim ezlemu daha zalimdir. Kimden? Mimmen o kimseden ki men'a men etti, engelledi. Neyi? Mesacidallahi Allah'ın mescitlerini. Neden engelledi? En yüzkera zikredilmesinden, fiha o mescitlerde neyin zikredilmesinden? İsmuhu Allah'ın isminin. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın isminin zikredilmesini engelleyen kişilerden daha zalim kim olabilir? Başka ne yaptı bu kimse? Vesa'a ve sa'yetti, gayret etti. Hangi konuda? Fi harabiha, o mescitlerin harap edilmesi, yıkılması konusunda gayret etti. Mescitlerin yıkılması hususunda gayret eden ve o mescitlerde Allah'ın isminin zikredilmesini engelleyen kişilerden daha zalim kim olabilir ki? Camiler Allah'ımızın evleridir. Allah'ın isminin zikredilip Allah'a ibadet edilmesi gereken bir yerdir. Dolayısıyla insanları camiden engellemek, insanların Allah'la irtibatını koparmak ve insanların yaratılış gayesinden kopması demektir. Dolayısıyla camilerin harabı için, yıkımı için uğraşanlar, camilerde Allah'ın isminin zikredilmesini engelleyenler, bu engelleme zahiri de olabilir, manevi de olabilir. Mesela insanları camiden soğutmak için program yapanlar, İnsanlar camiye gitmesin, belki niyeti bu değil ama insanların camiye gitmesini engelleyen programlar, girişimler, bunların hepsi buraya girer. Ulaike, işte bunlar var ya, bu mescitleri engelleyen ve harabı için gayret edenler var ya, mâ kâne olmadı, lehum onlar için olmadı, caiz değildir. Ne caiz değildir? En yedhulu girmeleri ha o mescitlere, illa ancak yakışır onlara o mescitlere girmek, ne oldukları halde? Haifine, korkucu oldukları halde. Camileri engelleyen kişilerin kişilerde olması gereken şey camiye korka korka girmektir. Camiye girememek olması gerekirken bu adamlar bir de yıkmak için, efendim insanları camiden engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Lehum, onlar için vardır. Fid dünya, dünyada hizyün, rezillik ve rüsvaylık vardır. Ve lehum, onlar için vardır. Fil ahireti, ahirette ne vardır? Azabun, azap. Öyle azap ki azimun, büyük bir azap vardır. Ayeti toparlayacak olursak, Allah'ın mescitlerinde Allah'ın isminin zikredilmesini engelleyen ve o camilerin yıkımı için sayu gayret edenden daha zalim kim olabilir ki? İşte bunlar var ya, halbuki bunların o camilere, mescitlere ancak korkulu bir şekilde girmeleri gerekirken onlar bir de bunu yapıyorlar. Onlar için dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Dolayısıyla camilere insanları çok teşvik etmek lazım. Camilere insanların gitmesini engelleyen en zalim olunca insanları camiye teşvik eden kişilerin de en değerli, en adil, en güzel insanlar olduğunu bu ayetten ve aynı zamanda da Estaizu billah ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Allah'a davet eden, Allah'ın evine davet eden kişinin sözünden daha güzel sözlü kim olabilir ayetinden öğrenmiş oluyoruz. Rabbim bizi hayra davet eden insanlardan eylesin. Elhamdülillah Kur'an'ı anlamaya çalışan, gayret eden kardeşlerimizsiniz. Biz de onun için uğraşıyoruz. Rabbim hayatımıza tatbik edip insanlara da aktarabilmeyi hepimize nasip eylesin. Velillahi, Allah içindir, Allah'a aittir. Ne? El meşriku doğu, vel mağribu batı. Doğuda, batıda Allah'a aittir. Burada şark görevi derler ya hani, şark görevi, doğu görevi. Oradan aklınıza kalsın meşrik. Mağrip de garp, garbiyat veya diye kullanılır. Batı demektir. Doğuda, batıda Allah'a aittir. Dolayısıyla fe eynema nerede? Tüvellu döndürürseniz, yani yüzünüzü, zatınızı kıbleye döndürürseniz fetemme oradadır. Veçhullahi Allah'ın zatı, yani Allah'ın dönmenizi istediği yer orasıdır. İnnallâhe muhakkak ki Allah vasi'un rahmeti, merhameti son derece geniş olandır. Alimun her şeyi hakkıyla bilir. Siz ne niyetle nereye dönüyorsunuz onu çok iyi bilmektedir. Bu ayetin mensuh bir ayet olduğunu söyleyenler vardır. Fevelli veçheke şadral mescidil haram ilerideki ayetlerde gelecek. Zatını Mescid-i Haram tarafına döndür diye bir ayet var zaten. İşte burada da şöyle mana veriyorlar o zaman. İşte doğuda batıda Allah'a aittir. Hangi tarafa kendinizi yönlendirirseniz Allah'ın zatı, yani dönmenizi istediği yer orasıdır diye mana verip ya bu işte Kabe'ye dönme emri gelmeden önceki bir ayettir ve nesh olunmuştur deseler de bu doğru bir görüş değildir. Buradaki feeynema nerede? Yani nerede olursanız olun, illa Mescid-i Haram'da olup da Kabe-i Muazzama'nın bizzat kendisine dönmeniz şart değildir. Nerede olursanız olun, eğer kıbleye dönerseniz, kıbleyi araştırıp kıbleye dönerseniz Allah'ın dönmenizi istediği yer orasıdır diye böyle bir e, genişlik olduğunu ifade buyuruyor. Yine bu ayetle alakalı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz malum binekte nafile namaz kılınabilir. Bineğe bindiğiniz zaman kıbleye dönmeniz şart değildir. Binek nereye gidiyorsa kıbleniz odur. Efendimiz Aleyhisselam bir kere binek üzerinde böyle namaz kıldığında ya bu Muhammed'in de haşa, yani Muhammed tabii öyle diyorlar. E, ne dediği belli değil. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Efendim Kabe'ye geliyor, Kabe'ye dönüyor. İşte diğer taraflarda yine Kabe tarafına dönüyor ama bineğine bindi mi istediği taraf diyor diye böyle ileri geri konuşmaları üzerine yine bu ayetin nazil olduğu da ifade buyruluyor. Ve kalu, kafirler dediler. Bu kafirlerin içinde Yahudiler var, Hristiyanlar var ve müşrikler var. Ne dediler? İttehâze, edindi. Kim? Allahu Allah. Ne edindi? Veleden, çocuk edindi. Kafirler Allah çocuk edindi dediler. Sübhanehu. Haşa, Allah'ı çocuk sahibi olmaktan tenzih ederiz. Allah'ın asla çocuğu olmaz. Enna yekunu lehu veledun ve lem tekun lehu sahibe. Allah'ın eşi olmadığı halde Allah'ın çocuğu nasıl olsun? Rabbimiz kendisine evlat isnat edilmesinden dolayı neredeyse gazabından gökyüzünün çatlayacağını bile bizlere haber veriyor. Burada dedik ki Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrikler dediler dedik. Hepsi mi aynı iddiada bulunuyor? Evet. Yahudiler Uzeyr Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu iddia ediyor. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu iddia ediyor. Müşrikler de meleklerin Allah'ın kızları olduğunu iddia ediyorlar. Subhanehu, haşa, Rabbimizin asla çocuğu yoktur. Bel, bilakis, lehu, ona aittir. Ne ma o şey ki fis semavati göklerdedir, vel ardı yerdedir. Yerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'a aittir. Hepsi Allah'ındır. Yani sadece Uzeyr Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve melekler Allah'ın çocuğu demekle neyi iddia etmiş oluyorsunuz? Her şey yerde gökte ne varsa hepsi Allah'a aittir. Küllün tamamı hepsi lehu ona kanitune boyun eğmiş durumdadırlar. Bütün kainattaki her şey onun emri altındadır. Onun çocuğa ne ihtiyacı olabilir ki?
Şu ayetten bir toparlamış olalım. Doğuda batıda Allah'a aittir. Nerede olursanız olun, eğer siz kıbleye doğru yüzünüzü, zatınızı döndürürseniz Allah'ın veçhi, yani dönmenizi istediği yer orasıdır. Allah rahmeti, hazinesi çok geniş olan ve her şeyi bilendir. Kafirler Allah çocuk edindi dediler. Haşa, böyle bir şey mümkün değildir. Bilakis göklerde ve yerle, yerde ne varsa hepsi Allah'a aittir ve hepsi Allah'a boyun eğmiştir. Rabbimiz kendisini tanıtmaya devam ediyor ve buyuruyor ki Bedi'us semavati, Allah yedi kat göğün yaratıcısıdır. Bedi' harika bir şekilde, eşsiz bir şekilde yaratmak demek. Vel ardı, yerin de yaratıcısıdır. Ve izâ kaza, hükmedince neye? Emran, bir işe, yani bir işin olmasına hükmettiği zaman fe innema, ancak yekulu der lehu, o şeye ne der? Kün, ol der, feyekûnü, o da hemen oluverir. Buradaki fe, fay takibiye, hemen oluverir. Yeri ve gökleri yaratan, eşsiz bir şekilde dizayn eden Allah'tır. Allah bir işe hüküm verdiği zaman, onu yapmak istediği zaman onun yapacağı sadece ona ol deyiverir, o da hemen oluverir. Yoksa bizim dünyadaki gibi şunu yap, şunu getir, şu eşyayı düzenle gibi hiçbir şeyle uğraşmaz. Ol deyiverir, o da hemen oluverir. Amenna ve saddakna. Ve kâle dedi. Kim? Ellezîne, o kimseler ki la ya'lemûne, bilmiyorlar. Allah'ı bilmeyen ve tanımayan adamlar. Kim bunlar? Müşrikler birinci olarak. Yahudi ve Hristiyanlar da Allah'ı biliyorlar ama bilmemiş gibi davrandıkları için onlar da aynı bu ayetin zımnına girmiş oluyorlar. Allah'ı bilmeyen ve tanımayan adamlar dediler. Ne dediler? Levla yukellimu, konuşsaydı ya, kiminle? Na, bizim ile, kim? Allahu, Allah. Ev veya te'ti gelseydi, kime? Na, bize ne gelseydi? Ayetün, bir ayet gelseydi. Allah'ı tanımayan adamlar dediler ki Allah bizimle bizzat konuşsaydı ya, meleklerle konuşmuş, Musa Aleyhisselam'la konuşmuş, e bizimle de konuşsun, bize de hakkı hakikati bildirsin veyahut da bize çok büyük alametler getirsin. Peygamberimiz Aleyhisselam en büyük mucize Kur'an'ı getirdi. Hepsi şaşkına döndüler onun belaatı karşısında. Ayı ikiye böldü. Ne oldu? Değişen hiçbir şey olmadı. Sihirbaz dediler. Musa Aleyhisselam'a da aynısını demişlerdi.
Kezalike böylece kâle dedi. Kim? Ellezîne, o kimseler ki min kablihim, kendilerinden öncekiler demişti. Neyi demişti? Misle kavlihim, onların sözünün benzerini demişti. Ne demişlerdi Yahudiler? Erinallâhe cehreten, Allah'ı bize aşikar göster demişlerdi. Teşabehet, benzeşti. Kulûbuhum, onların kalpleri birbirine çok benzedi. Hepsi küfür üzere. El küfrü milletun vahide. Küfür tek millettir. Aynı şeyleri düşünür. Aynı kafayı taşır bu adamlar. Kad beyyenna, muhakkak beyan ettik. Neyi? El ayati, bu ayetleri, şimdiye kadarki ayetleri, bundan sonraki ayetleri kime? Li kavmin yuqinune, yakinen inanıyor, inceliyor ve düşünüyor. Ona göre hareket eden kişiler için ayetleri beyan ediyoruz. Ayetleri anlama derdi olmayanlar bu hakikatleri anlayamaz. Benim beyanlarımı anlayamaz. Nereden anlayacak? Görüyoruz. Adam yıllarca hatim indirmiş. Veyahut da efendim çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyor ama içinden bir ayetten haberi yok. Ne işe yarar? Rubbetalin yel'anuhul Kur'an. Nice Kur'an okuyucular vardır ki Allah'ın rızasını gözetmediği için, onu sadece bir ses sanatı gördüğü için Kur'an ona lanet edecektir. Rabbim bizleri onlardan eylemesin. Ayeti toplayacak olursak, Allah'ı tanımayan adamlar dediler ki Allah bizimle konuşsaydı ya, ya da bize bir büyük bir ayet mucize gelseydi ya. Onlardan önceki kafirler de, kendi kafasını taşıyan o adamlar da bunların sözü gibi şeyler söylemişlerdi. Bunların kalpleri zaten birbirine çok benziyor. Biz ayetleri yakinen iman eden kişiler için beyan ediyoruz. İnna, muhakkak biz, erselna gönderdik, kimi ke seni Habibim, ne ile? Bir hakkı, hak ve hakikat ile gerçek olarak gönderdik. Ne olduğun halde? Beşiran, insanları müjdeleyici, cennetle müjdeleyici olduğun halde ve neziran, uyarıcı ve korkutucu. Nezirde e, uyarmak var ama korkuyla beraber bir uyarı var. Habibim seni gerçekten bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ve la tüs'elü, sen sorumlu olmazsın. Kimden? An ashabil cehimi, cehennem ashabından sorumlu olmazsın, sorumlu tutulmazsın. Hani başka bir ayet var ya, İnnemâ aleykel belâgu ve aleynel hisab. Tebliğ sen üzerinedir, hesaba çekmek bana aittir. Sen tebliğini yap, görevini yap, gerisine karışma. Leste aleyhim bi musaydir. Sen onların başında bir jandarmada değilsin. Hakka hakikate inanırlar, inanmazlar, kendileri bilir e, ama sonucuna katlanırlar diye Rabbimiz böylece bu ayetleri de bitirmiş oluyor. Rabbim Kur'an'ın her tarafını okuyup anlamayı, hayatımıza tatbik etmeyi, insanlara aktarmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.